Antalya'nın yüksek bölgelerine yağan kar ve fırtınadan dolayı meydana gelen elektrik arızalarını gidermeye çalışan Akdeniz Elektrik Dağıtım ekipleri büyük çaba sarf ediyor sayın seyirciler. Zor kış şartlarına rağmen karla kaplı alanlara sırtlarında ekipmanlarla ulaşan ekipler arızayı giderdikten sonra dönüş yoluna geçiyor.
Tüm yurtta etkisini gösteren kar yağışı Antalya'da da hayatı olumsuz etkiledi. Antalya'nın Akseki ve Gündoğmuş ilçelerinde kar kalınlığı yarım metreyi aştı. Ulaşımda da aksamaların olduğu bölgede fırtına ve kar yağışı nedeniyle elektrik arızaları meydana geldi. Kar, kış, fırtına demeden yollara çıkan ekipler araçla ulaşamadıkları bölgelere sırtlarında ekipmanlarla yürüyerek ulaşmaya çalışıyor. Kar yağışı ve fırtına nedeniyle kopan hatları zorlu kış şartlarına rağmen en kısa sürede onararak köylere elektrik veren ekipler ardından geri dönüş yoluna geçiyor.